Söyletmeyin Kasım adlı iki heceyi. Bu benim en büyük yasım. Geçilmeyen. Atatürk Ortaokulu öğretmenleri Halil İbrahim Telatar, Cevdet Çelebi, İbrahim Demirtaş, Esra Yardım Atatürk'ün sevdiği türküleri seslendirecekler.
İzmir'in kavakları dökülür yaprakları. İzmir'in kavakları dökülür yaprakları. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylum, yakarız konakları. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylum, yakarız konakları.
Çalın davulları çaydan aşağıya, aman aman, mezarımı kazın bre dostlar, belden aşağıya. Mezarımı kazın bre dostlar, belden aşağıya. Suyunu da dökün boydan aşağıya, aman
Aman aman, aman ölüm, zalim ölüm, üç gün aradım. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre. Aman ölüm, zalim ölüm, üç gün aradım. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre. Mapshanede yata yata yanlarım çürüdü. Pencereden baka baka yarim, elada gözler süzüldü. Pencereden baka baka yarim, elada gözler süzüldü.
Siz büyük ölüler, biz öldükten sonra da yaşayacaksınız. Ruhunuz şad olsun.
Bütün ömrünü hizmetine verdiğin Türk milletiyle beraber senin huzurunda saygıyla eğiliyoruz. Vatan sana minnettardır. on Kasım Atatürk'ü anma programı sona ermiştir. Programımıza katıldığınız ve bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün yapmış olduğu yarışmada ilçemizde dereceye giren öğrenciler, resim dalında Beril Hira Sayan, Emlak Konut Nurettin Topçu İlkokulu, şiir dalında Hilal Daş'tan Mustafa Kemal Paşa Ortaokulu, mektup dalında Kerem Babuç, Süleyman Nazif Anadolu Lisesi ve ilçemizde yapılan şiir okuma yarışmasında birinci olan Çınar Yiğit, Toki Sahil Şükriye Yoluç Ortaokulu. Öğrencilerimizi sahneye davet ediyorum. Öğrencilerimize hediyelerini vermek üzere Sayın Kaymakamımız Kemal İnan'ı sahneye davet ediyorum.
Hediye veriyor. Telefon çıkmış. Çek var. Çek.
Kız niye uzak duruyor?
Bir tutkudur Mustafa Atatürk, yalnız Türk milletinin değil, özgürlüğü uğruna savaşan bütün milletlerin önderiydi. Onun direktifleri altında siz bağımsızlığınıza kavuştunuz. Biz de o yoldan yürüyerek özgürlüğümüze kavuştuk. Bayan Çete Kriplan, İlçe Eğitim Başkanı. Öğrencimiz Ahsen Kenize Yavşan'ı Bir Resim Yap Çocuğum adlı şiir okuması için kürsüye davet ediyoruz. Öğrencimiz Ahsen Kenize Yavşan'ı Bir Resim Yap Çocuğum adlı şiir okuması için kürsüye davet ediyoruz.
Bir portre. Paletinde mavi olsun deniz mavisi. Bir resim yap çocuğum. Bir portre. Paletinde mavi olsun deniz mavisi. Sonra bozkır sarısı, çay yeşili, gül pembesi, süt beyazı. Bir resim yap çocuğum. Koy gözlerine Karadeniz'i, Marmara'yı, Ege'yi, Akdeniz'i. Bir resim yap çocuğum. Kondur alnına Konya Ovası'nı. Savrulsun başaklar. Bereket bereket. Çakıl taşlı Toroslar, bölsün ovayı bir baştan bir başa. Bir resim yap çocuğum. Pembe bir gülümseme dudaklarında özgürlük türküleri söyler. Aydınlık yarınları muştular gibi.
Bir resim yap çocuğum. Tarlalar bir başka hazırlansın bahara. Yeşile kessin Anadolu bozkırı. Davul zurna sesi gelsin harmalardan. Bir türkü tuttursun delikanlılar. Kınalı parmaklarıyla halaylar çeksin kızlar. Bir resim yap çocuğum. Aydınlığı kovsun karanlıkları. Tutup ellerinden beni götürsün yarınlara. İçim umutla, mutlulukla, övünçle dolu. Bir resim yap çocuğum. Yol göstersin Afrika'ya, Asya'ya. Yol göstersin dünyaya. Yok etsin tutsaklığı, özgürlüğün sesi olsun. Bir resim yap çocuğum. Kilim dokur gibi, motif motif, dal dal, çiçek çiçek, ilmik ilmik. Atkısı özgürlük, çözgüsü uygarlık olsun. Bir resim yap çocuğum. Bakmaya doyamadığım bir resim yap çocuğum. Bir resim. Adı Mustafa Kemal olsun.
Cihangir Ortaokulu öğrencilerimizin hazırladığı Atatürk Oratoryosunu dinleyeceğiz.
Rüzgarda ışıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından daha da ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş yalın kılıç. Koşuyor zaferden zafere. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın. Yaşıyor damar damar yüreklerde. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma giriyor her gece. Ellerinden öpüyorum.
Günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmayı yapmak üzere Atatürk Ortaokulu Sosyal Bilgiler Öğretmeni Erol Solak'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım ve yarının büyükleri olan sevgili öğrenciler. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışını seksen dördüncü yıl dönümünde kendisini anmak ve onun mirasına olan minnettarlığımızı ifade etmek için burada toplanmış bulunmaktayız. Doğadaki tüm canlılar gibi insanoğlunda yaşamının bir sınırı vardır. Ancak bazı insanlar vardır ki yaşamları boyunca yaptıkları eserlerle, insanlığa yapmış oldukları hizmetlerle yaşamlarından sonra da varlıklarını sürdürürler. Yaşamını milletine adayan, bir imparatorluğun küllerinden yepyeni ve güçlü bir devlet yaratan eşsiz bir lider, mümtaz bir devlet adamı, büyük bir komutan ve dahi olan Atatürk bu ender insanlardan biri, belki de en büyüğüdür. Atatürk hem milli mücadele hem de Cumhuriyeti inşa sürecinde daima ileriye bakmış, ileriye yürümüştür. Uygarlık yolunda ilerlediğimiz yirmi birinci yüzyıl ileriyi görebilen ve daha ileriye gitmeyi amaçlayan yeni nesiller yetiştirmek Mustafa Kemal gibi düşünebilmenin ilk adımıdır. Bu adımı atarken yeni neslin geçmişini iyi bilmesi ve özümsemesi gerekmektedir. Bunun içindir ki her fert üzerine düşen sorumluluğun bilincinde olmalıdır. Gelecekte ülkenin yönetimini devralacak, geleceğimizi yönlendirecek uygar ve saygın bir ulus olma bilincini daha da pekiştirecek gençler, Ulu Önder Atatürk'ün ilke ve devrimlerinin ışığında ilerlemelidir. Atatürk'ün Türk milletini büyük bir atılıma hazırladığı ve yönlendirdiği yüzyılda Avrupa ve Asya'nın pek çok ülkesinde totaliter rejimler ve diktatörlükler bulunuyordu. Böyle bir dünyada o yabancı bir gazetecinin sorusuna ben kalpleri kırarak değil kazanarak hükmetmek isterim diye cevap vermiştir. Aynı çağda yaşayan gerek kendi milletleri gerekse dünya için endişe ve korku kaynağı olan bazı liderler bugün ya unutulmuş ya da kötü miraslarıyla anılı olmuştur. Atatürk ise sevgi ve saygı uyandırarak Türk milletini çağ ile tanıştırmaya gayret edip varlığını teminat altına almaya yönelmiştir. Yalnızca on Kasımlar değil, düşünce ufkumuzda Atatürk'ün mücadele azmi, bizlere yüklediği sorumlulukları ve gösterdiği hedefler asla unutulmamalıdır. Ülkemizin en zor anında bile düşünüp ortaya koyduğu milli hedef ve stratejilerin hatırlanması, bu tür çabaların anlam ve değerinin çok iyi bilinmesi gerekmektedir.
Ancak bu şekilde Ulu Önder'in kutsal emanetini gelecek çağlara ve nesillere ulaştırabiliriz. Ünlü bir devlet adamının dediği gibi, Atatürk gibi insanlar bir nesil için doğmadıkları gibi belli bir devre için de doğmazlar. Onlar liderlikleriyle yüzyıllarca milletlerin tarihinde hüküm sürecek insanlardır. Saygılar.